Kafası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Samet. Bugün sizlere evimi tanıtacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu evim. Dış görünüşü. Burası bahçem. Şurasını uçurmuştum. Böyle arkadaşlar, şimdi içini göstereyim. Arkadaşlar burası gördüğünüz gibi burada böyle oyun oynayabiliyoruz. Arkadaşlar evime bir böcek girmiş. Onu öldüreceğim. Siz. Yemek odam burası arkadaşlar. Böyle. Burada pastalarım var. Aa, yenmiş burası. Yenmiş, tamam. Burası yemek odam. Bak. Böyle ocak falan var. Sandık var. Arkadaşlar böyle. Burası da tuvaletim arkadaşlar. Açalım. Böyle bir şekilde yapıyorum ben. Bunu böyle yapıyor. Açıyorum. Kapatıyorum. Bu da aynı şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar evimin çatı arası var arkadaşlar. Burada hiçbir şeyim yok ama buraya güneş sistemiyle ışık yapmıştım. Şimdi bir inelim. Hadi inelim. Evet arkadaşlar, böyle. Işım güzel. Arkadaşlar güneş sistemimi göstereceğim. Ben böyle bir güneş sistemi yaptım. Bunlar güneş olduğu zaman evimin içindeki ışıklar yanıyor. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi oyunlar, iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.